Benim güzel öğrencilerim selamlar, saygılar, sevgiler. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet, Zikri Sezgin ile matematik ekranlarında malumunuz iki dersimizi integral konu anlatımı olarak bitirdik. Yani şöyle basit bir şekilde acaba integral nasıl alınıyor ve bir tane kuralını verdik. Eminim bu arada, yani umarım bu arada çok fazla böyle e, kafanızda dumanlar falan çıkmamıştır herhalde. Çünkü biraz e, düşünmemiz gerekiyor. Çünkü türevi alınan fonksiyonu tahmin etmemiz gerekiyor. Ufak tefek de böyle kendine göre ezberleri var gibi de görünüyor ama ben ezber yapmamanız gerektiğini sizlere söylemiştim. Şimdi bugün ne yapacağız sizlere arkadaşlarım? Bugün hemen fasikülün e, devamında e, takip eden ünite on üçteki testi çözeceğim sizlere. E, burada üç sayfalık falan bir testimiz var. Yine her zaman olduğu gibi neyin nereden geldiğini öğrenerek ve yorum yaparak bu testimizi tamamlayacağız. Hadi bakalım hep beraber oraya geçelim arkadaşlarım, diğer sayfamıza ve testimize başlayalım. Oraya geçmeden evvel bak konuşmuyorum. Bak konuşmuyorum. Kendinize iyi bakın oraya kadar. Diğer tarafa geçelim. Hadi bakalım çözelim arkadaşlarım. Şimdi geldin buradasın değil mi? Bakalım burada mısın hakikaten? Evet buradamışım. Bazen ufak tefek sıkıntılar olabiliyor. Şimdi arkadaşlarım birinci sorudan hemen başlıyoruz. Bak birinci soru demiş ki sana e, D içerisine ne al demiş mesela, integral al demiş. Biz genellikle şunu yapıyorduk. Ben diyordum ki size kendi kendinize böyle e, şeyler alın. E, basit basit fonksiyonlar alın. Eğer bunların integrallerini, yani bu formülleri bilmiyorsanız şöyle yapın. Bak ben olsam şöyle yaparım. Mesela integral içinde fx dx değil mi? Şimdi d'nin içine integral içerisinde ben mesela iki x dx yazayım. Tamam mı? Hiçbir şey bilmiyorsam, unuttum diyelim bu formülleri. D'yi yazdım arkadaşlarım. iki x dx neydi? X kare a artı c idi. Değil mi? Şimdi x kare artı c neyin türevi iki x'tir? X kare artı c. Şimdi bunun biz e, d fx oldu artık burası. Bu diferansiyel demektir. Nasıl yapıyorduk bilmemiz gereken sadece bu vardı aslında. İçerisinin türevi çarpı dx yazıyorduk. Şimdi aslında buradan buraya geçiş nasıl oldu? Bak burayı yazmış olduk biz. Yani burası fx dx ise burası fx dx'tir. Ben burada özel bir tane bir örnekle bunun niye öyle olduğunu anlatmaya çalışıyorum sana. Hocam ama ben ezberledim zaten bunu. Bu d ile bu integral gidiyor dersen hiç sıkıntı değil. Evet, d ile integral gidiyor, burası kalıyor. Ama işte içerisinde olduğu zaman d ile integral gitmiyor ne yazık ki. Bak fx mi acaba? Şimdi dfx'in adını bilirsen eğer, yani ne anlama geldiğini bilirsen hiç sıkıntı çekmezsin. Dfx nedir arkadaşlarım? F üssü x dx'tir. F üssü x dx'tir. Tamam mı? Şimdi diyor ki neyin türevi f üssü x'tir? Neyin türevi f üssü x olabilir? Tabii ki de fx'in. Ama yanında sabit sayı olabilir mi? Tabii ki de olabilir. Fx artı c demen lazım buraya. Yani bunu böyle götürüp direkt fx yazdığın zaman patladı gitti. Ezber yapma diyor, o yüzden diyoruz. Boşu boşuna demiyoruz bak sinirlendireceğiniz şimdi beni ha diyormuşum ama ben sizlere sinirlenemem tabii ki de.
Şimdi üçüncüye geldik. Üçüncüde integralini aldım diyor. Sonra türevini aldım diyor. Bunun pratik yolunu göstermiştik. Dx'ler gidiyordu arkadaşlarım. D'ler de gidiyordu. Bir tek fx kalıyordu. Bu da doğru mu oluyordu? Bu da doğru oluyordu. Yani bir ve üç ile bu işi bitiriyoruz. Yani bunlar unutulabilir bilgiler. Yani unutmaya çok açıktır bunlar. O yüzden de kendi yöntemlerimizle bir şeyler yapabiliriz. Şimdi arkadaşlarım direkt integral sormuş. Direkt integral alacağız. Nasıl yapacağız? Katsayı duruyordu. Ki yazıyordum. Sonra x küp ya. Üzerini bir arttırıyordum arkadaşlarım. Şu dört olduğu için dörde bölüyordum. Eksi beş çarpı neyin türevi beştir diye düşün. X'in. E hocam bunu o kuraldan yapamaz mıyız? Yapabilirsin. Eksi beş çarpı x üzeri sıfır. Bir arttırırsın bunu. X üzeri bir dersin. Bölü bir dersin. Eksi beş x. Neyin türevi? Olayın da hep kafanın bir tarafında dursun ama. Burası a artı c oldu tabii ki de. Bunun e, düzenlemesini yaparsam eksi beş x artı c. Hangisi yapıyor? Hmm, hangisi? Bursa yapıyor değil mi? Bunları yanlış bulmayalım da. üçe geldim. üçte ne diyor? İşte fonksiyonu verdim ben sana diyor. f bir budur diyor. F eksi bir budur diyor. Yani fx'i vermiş arkadaşlarım. Yani bunun integralini al diyor değil mi? Alalım. Hiçbir sıkıntı değil. Fx'i alalım arkadaşlarım. üç x kare üç çarpı x küp bölü üç yazmam lazım. Üzerini iki bir fazlasını aldım. Böldüm. Eksi sekiz tane x üzeri birin bir fazlası iki bölü iki dedim. Artı iki artık iki x'in türevi olduğu için iki x yazdım. Artı c gibi bir sayı var burada. Buradaki c'yi sana ne için? E, yani bu c'yi bulmak için ne vermiş? f bir eşittir dört vermiş. Bunları şöyle e, sadeleştirip düzgün bir polinom yapabiliriz ama f dört nereden geldi acaba? Burası fx olacak arkadaşlarım. Bunları sadeleştirdim. X küp oldu. sekizi ikiye bölsem eksi dört x kare oldu. Artı iki x oldu. Artı c oldu. Bak bir eşittir dört vermiş ya. İşte x yerine bir yaz, dörde eşitleniyor. C'yi bul diyor. Bakalım. bir eksi dört artı iki artı c'den sen dört yazmışsın buraya. E ne oldu arkadaşlar? Burası c eksi bir oldu. dört oldu. Yani c'nin kendisi beş oldu. Yani adam diyor ki sen gönül rahatlığıyla kardeşim buraya e, beş yazabilirsin. Tamam. Hatta buraya beş yazalım. F eksi bir diyor. E buradan eksi bir bulalım biz. Eksi birin kübü eksi bir. Eksi birin karesi bir, eksi dört ile çarpsam eksi dört yaptı. Eksi iki artı beş. Ne yaptı? Şunlar eksi beş yaptı. Artı beş yaptı. Eksi iki gibi bir değer. Aman diyeyim burada yanlışlık yapmayın ha. Tamam mı? Ben yapıyorum bazen böyle işlem hatası yapıyorum. Aman diyeyim. Şöyle dörde bir bakalım bakalım. Şimdi benim arkadaşlarım bak bölme yok. Aman diyeyim ha. Üstün integralini alayım, alt integralini alayım yok.
E, lazımsa, varsa özdeşlik yapabilirsin. Yani x kare eksi bir bölü x e, eksi biri bölebilirsin. Nasıl? X eksi bir bölü x artı bir bölü x eksi bir özdeşini yazarak. X eksi birler gider. Ne kalır burada sana? İntegral içerisinde x artı bir dx kalır. Bunu yapabilirsin. Şimdi x'in integrali üzeri bir olduğu için iki arttırdım. Çıkan sayıya böldüm. Artı birin integrali de x zaten. Nasıl biliyorum? bir çarpı x üzeri sıfır. Bir arttırsam x üzeri bir bölü x ya da neyin türevi birdir ders diye düşünürsen x'in türevi. Artı c ile bu işi bitiriyorum. X kare bölü iki artı x artı c. C zaten evrensel sabit arkadaşlarım. Herkes onu niyeyse c olarak kullanıyor. Bak geldim buraya. Sen bunun integralini alamazsın. O kadar çok integral bilgin yok senin. Bazen de böyle artistik yapmayacağım. Evet bilgim yok ne yapabilirim diyeceksin. Bak integral verilmiş, eşidi verilmiş. Değil mi? O zaman ne yap? İlk ben her tarafın türevini alayım de. İntegrale falan uğraşmayayım de. Şimdi arkadaşlarım ben her tarafın türevini alsam, d bölü dx desem, bunun da türevini alsam, dx ile dx, d ile integral gidecekti ya, yani içerideki fonksiyon kalacaktı ya, bir şeyler gelir sanki karşıma. X çarpı fx. Bunun da türevi dört tane x küp. Bak türev alıyorum, karıştırmayın. Eksi dört tane x, beşin türevi sıfır. Şimdi burası x çarpı fx değil mi? Burada x parantezini alsam ben ne kalır? dört x kare eksi dört kalır. E, x çarpı fx buysa demek ki fx'in bu arkadaşlarım. O zaman fx eşittir derim. dört x kare eksi dört derim. Yunus Emre geldi yine. E, f üssü x derim. Türevini alırım bunun sekiz x. Yazsana kalem. Yani sekiz x. E bir yaz diyorsa arkadaşlarım bir yazarım. Olayı bitiririm. Yani bazen de hiç integral bilmene bile gerek yok. İntegral bilmeden de bu işi çok rahat bir şekilde yapabilirsin. Soru sana izin verdiği sürece. Tamam. altıya geçtik. Bak yine yine ne diyor? Y eşittir fx fonksiyonun grafiğine x eşittir eksi iki apsis noktadan çizilen teğetin eğimi kaçtır? Ne soruyor? İlk önce onu bir bil. Ondan sonra cevap ver. Teğetin eğimi diyor. Yani aslında sana f üssü eksi ikiyi soruyor. Haksız mıyım? Haksız değilim değil mi? Şimdi arkadaşlarım benim. <clears throat> Şöyle yapalım mı? Şöyle bir her şeyi bir kaldırmak istiyorum şöyle. Ortadan rahat çalışalım. Tabii f üssü eksi iki de gitti. Bunu soruyor. Bak yine integral var ve eşidi var. Hemen ben yine türev alayım. Şimdi türev aldığım zaman burası şu içerideki fonksiyon rahat kalıyor. Yani f üç x artı bir eşittir. Bunun türevini aldığım zaman da altı x kare artı bir oluyor. Şimdi adam benden f üssü eksi iki istiyor. Çok basit bir şey. Ya bunun türevini alacakmışım. Yani üç çarpı f üssü üç x artı bir. İçinin türevini kesinlikle unutmuyorum. Eşittir arkadaşlarım on iki x.
Bak adım adım gidiyorum. Hocam iki kez mi türev alacağız? Üç kez mi türev alacağız gibi sorulara hiç girmiyorum bile. Eksi iki. Şimdi ben x gördüğüm yere kaç yazarsam eksi iki olur. İşte üç x artı bir. Sen ne zaman eksi iki olursun diye sorarsın. Ya da zihninden bulursun, fark etmez. üç x eşittir eksi üç. X eşittir eksi bir yazarsam. Hem de burası eksi iki oluyormuş. Yazıyorum o zaman. üç tane f üssü eksi bir yazdığım zaman burası eksi iki oldu. Eksi bir yazdım. Eksi on iki oldu. E üç ile ben kimi çarparsam eksi on iki yapar. Tabii ki de eksi dördü çarparsam derim. Derim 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 ve diğer soruya geçerim. Şimdi yedinci sorum. Şimdi bak hala diyorum bölme yok arkadaşlarım. Bölme işlemini bilmiyoruz integralde. Onu yöntemle bulacağız. E hocam ne yapayım o zaman? Şunu yaparsın. Ayrı ayrı bölersin. Yani x kare bölü x kare eksi üç bölü x kare dx dersin buraya. Biraz daha böyle elini ayağını toparlarsın bunun. İşte x kare bölü x kareye bir dersin. Eksi üç tane x bir bölü x karede x üzeri eksi iki dersin. Hep böyle x'in kuvveti olacak şekilde. Bunu böyle yazdık. Şimdi integral alalım. birin integrali x'tir. Neyin türevi birdir diye de sorarsan aynı cevabı alırsın. Eksi üç tane x üzeri eksi iki. Eksi ikiyi bir arttırdım arkadaşlarım. Böldüm. Eksi iki artı bir artı c dedim. Şimdi buradan x duruyor. Şimdi burası eksi bir yaptı. Eksi üçle çarptım artı üç oldu. Şurası x üzeri eksi bir yaptı görüldüğü üzere bir bölü x olarak yazabilirim bunu da. Artı c olarak da yanına eklerim. X artı üç bölü x artı c. İşte burada biraz işaretler karışabilir. Orada dikkatli olmak gerekiyor. sekiz. Ne yapabilirim? Karesini almış. Karesini alırım. Yani ben de alırım. Başka hiçbir şey bilmiyorum ki. Yöntem yöntem bilmiyorum da. Birincinin karesi. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı ikincinin karesi. Yani kök x'in karesi x'tir. Bölü kök x yazacağım ama ayrı ayrı hepsine yazmak istiyorum arkadaşlar. Şöyle bölü kök x, bölü kök x, bölü kök x yazmak istiyorum. Sonra alt tarafta parça parça düşüneceğim. Şimdi bak bir bölü kök x arkadaşlarım. X üzeri eksi bir bölü iki yazma hakkım var mı? Bence var. Artı bak kök x'ler gidiyor arkadaşlarım. iki geliyor. Artı bak bunun da icabına x gördüğümüz yere bazen kök x çarpı kök x yazma ihtiyacımız olabilir. Kök x'e böleceğim ya bunu. Şöyle kök x'e böleceğim, kök x'e böleceğim. Hoppa bir kez bir kere böleceğim. iki kere değil. Heh. Yani bunlar gitti. Yani aslında bu oranın kök x olduğunu söylemeye çalışıyorum sana. Onda x üzeri bir bölü iki yazabilirim. Bak dx ne güzel tane tane geliyor. Bak görüyoruz değil mi? Şimdi arkadaşlarım integral almaya başlıyorum. X üzeri bak ilk önce x üzeri yaptım. Sonra integral almaya geçiyorum. X üzeri bir arttırsam arkadaşlarım eksi bir bölü iki artı bir desem bir bölü iki bölü bir bölü iki diyeceğim. Artı iki zaten artık bunu bilmeyen dövüyorlar. Artı x üzeri bir bölü iki arttırdım. üç bölü iki oldu. Bölü arkadaşlarım üç bölü iki oldu. Artı c. Yani kuvvetini bölü olarak yazıyorum. Şimdi Bu bir bölü bir bölü iki olduğu için iki olarak bunu yazıyorum buraya. <clears throat> X üzeri bir bölü iki, çok özür dilerim. Kök x'tir. Artı iki x artı. Şimdi bir bölü üç bölü iki olduğu için iki bölü üç yazıyorum arkadaşlarım. Bunu istersem x üzeri iki bölü üç ya bu. Bu şekilde yazabilirim. İstersem x kök x yazarım. Artık hangisi varsa. Bakacağım artık ben. iki tane kök x ile başlayacağım. <clears throat> Artı iki x ile başlayacağım. Aa, bu üç bölü ikiymiş. Çok özür diliyorum. Çok özür diliyorum. Özürlerimi sunuyorum arkadaşlarım. Şurası üç bölü iki ya. Şurası x üzeri üç bölü iki olacak. Şöyle olacak. Yani zannediyorum şu denizde olacak değil mi? Başka da benzeyen yok zaten. Şunu da hatırlatayım ben size. X üzeri a bölü b'nin köklü olarak yazılması x üzeri a'nın b'inci dereceden kuvveti. Ee, yani a bölü b bu şekilde yazılıyor. Tamam mı? Anlaştık mı? Şimdi gel bakalım dokuzuncu soruya. Şimdi dokuzda ne diyor arkadaşlarım? Fx'i verdim ben sana diyor. Tamam, böyle bir eşitlik veriliyor. Fx buymuş. İyi. Sonra bunun hakkında diyor bir şey yaz diyor. Şimdi belli ki ben, ben bunun integralini alamayacağım. Ya ben alacağım da şu anlık bilgimiz yok. O, o şekilde bir bilgimiz yok. Yani şu integral içerisinde e, x bölü x kare artı bir dx'e bir şeyler diyecekmişiz. Bir bakalım. Şimdi bunu bir parçalamaya çalışalım. Bunu nasıl parçalarız biz? Şöyle bir bakalım bakalım. Şimdi x kare artı bir bölü desem. Bak. Bak ne, nasıl uyanığım bak, görüyorsunuz bak. Şimdi x kare artı bir bölü x kare artı bir. Kendime çevirmeye çalışıyorum. Artı üç x bölü x kare artı bir dx desem. Hemen böyle çakralarımı açtım. Bunu gördüm arkadaşlarım. Çünkü benim x'in kuvveti yapmam lazım. Tamam mı? Ve bir de buna ulaşmam lazım ki şıklar falan fx'ti bak. Şimdi bak parça parça düşünsem. Burası x kare artı bir bölü x kare artı bir bir yapar değil mi? Bak bir artı. Bak burası da arkadaşlarım hatta ayrı yazayım. bir dx artı üç x bölü x kare artı bir dx. Doğru mu? Yani bütün var ya amacım şuna ulaşmak. Çünkü ben bunun integralini daha bilmiyorum. Şuna ulaştım. Bak neyin türevi birdir? X'in türevi. Artı üçü başa attım. Şu integralli şeyin fx olduğunu biliyorum. üç ile çarptım. üç fx yazdım. Artı c. Tabii ki hem buna c hem de buna c eklemiyorum. Böyle bir şey buldum ben. X artı x artı x artı üç fx artı c. Tamam. Anlaştık. Hocam sen bunun integralini alabilir misin? Evet, bunun integralini bir şekilde ben buluyorum. Tamam mı? Ama bazen bulamadığımız şeyler de oluyor. O yüzden de e, o ifadeleri elde etmeye çalışıyoruz. Geldik onun soruya.
Şimdi ne diyor? Ne diyor? Fx fonksiyonunun eksi bire iki noktasındaki teğetin eğimi bir. Bak bir kez fx fonksiyonu üzerinde böyle bir nokta varmış arkadaşlar. Bunu kenara bir not edeceksin. Diyeceksin ki f eksi bir eşittir iki. Çünkü eksi bir atınca iki çıkacakmış. Sonra teğet lafı geçmiş. Teğet lafı türev demektir. Teğetin eğimi bir. Yani sen f fonksiyonuna türevini almışsın. Eksi bir yazmışsın. Eğim bir çıkmış. E senin eğimin f üssü eksi birdi. Bu eğimde bir çıktıysa bu. Şimdi bu şekilde sana bir de ikinci türevini veriyor ya. İşte senden fonksiyona doğru bir geri gitmeni isteyecek. Şimdi arkadaşlarım bak. Sen bu fonksiyonun türevini al, şey integralini alırsan iki tane f üssü dx alırsan bu tabii ki de ne olacak? Şu iki ya fonksiyon. Şöyle iki ya iki dx yaptım. Sen buradan bir kez integral alırsan hop f üssü x'e düşeceksin. Çünkü bir kez integral almak demek bir türev yemek demektir. Eşittir diyeceğim. ikinin integrali iki x. Tabii yanında bir sabit var mı? Tabii ki de var. Bak bu sabiti bulmak için sana şunu veriyor. Bir yem atıyor sana. Tamam mı? Sen de bulurum diyorsun. X'e eksi bir yazdım. Eksi iki artı c bir oldu. O zaman c eşittir üç oldu. Yani aslında buradaki sabiti bir şekilde sana verdi. Bak şurası c. Şurası üç oldu arkadaşlarım. Gördün mü? Sonra sen dersin ki ben fonksiyonun türevine geçmek için şey kendisine geçmek için bunun bir daha integralini alırım. Yani derim ki f üssü x dx eşittir bir daha integral iki x artı üç dx. Bir daha integral aldığım zaman fx'e geçeceğim. Çünkü neyin türevi f üssü x'tir? Hep o mantıkta. Tabii ki de fx'in türevi. Hocam buraya c eklemedin ya. Ya iki tarafa da c eklememe gerek yok. Birinden birine ekleyeyim yeterli. İntegrali iki x'in integrali x kare. üçün integrali üç x artı buna da c diyebilirim. Hatta c bir diyeyim hadi karışmasın diye. Şimdi bunun içine bak bunu vermiş sana. Bunu başka şekilde de anlatabilir. Atıyorum burada teğetin eğimi bir değil de teğeti x ekseni ile pozitif yönde kırk beş derecelik açı yapıyor da diyebilir. Yani hep o bilgileri sana verecek. Eksi bir yazdım arkadaşlarım. Eksi bir yazdım. bir eksi üç artı c bir iki çıkacakmış. O zaman c birin kendisi kaçmış? dörtmüş. C bir dörtmüş. O zaman biz buraya dört yazarız. Değil mi? E artık fonksiyon çıktı mı? Fonksiyon çıktı meydana. F bir istiyor. X gördüğüm yere bir yazarım arkadaşlar. dört, yedi. Bir de burada sekiz yaptı. Bak o da buralarda. Ve bunu tane tane yapıyorum. Çok böyle acele edip arkamdan atla kovalıyormuş gibi yapmıyorum. Tamam mı? Şöyle bir toparlayalım isterseniz. on bir <clears throat> ne var? İntegral var ve eşidi var. İntegral ve eşidi varsa direkt türev var arkadaşım. Bak bunun türevini aldığım zaman x çarpı f üssü x gelecek karşıma. Tamam mı? Eşittir. Bunun türevini aldığım zaman altı tane x kare artı iki x gelecek. Ve ben her tarafı x'e böldüğüm zaman aslında f üssü x'in ne olduğunu bileceğim. Ya da bunu x parantezine alayım isterseniz. X parantezinde altı x artı iki ya. E, x çarpı f üssü x'e altı x artı iki. Tamam. Şimdi adam demiş ki f bir ile alakalı iş yapıyorum. E tam f üssü x'im varsa f üssü x'im varsa fx'e çok rahat bir şekilde geçebilirim. Nasıl geçerim? İntegralini alırım.
Başlangıçtaki türev fonksiyonu integralini alırım. Tabii ki de şu eşitin de integralini alırım. altı x artı ikinin de integralini alırım. Olay biter. Buradan zaten kendi kendime fx'e geçerim arkadaşlarım. Buradan altı x kare bölü iki yazmam lazım. X üzeri iki bölü ikiden. Artı iki x demem lazım. Artı bir tane c'ye ihtiyacım var. Toparlayalım. üç x kare artı iki x artı c oldu. Bak bu c'yi buldurmak için yemin var bak burada. bir altmışın altı çıkmış arkadaşlarım. bir attım üç artı iki artı c altı ise c'nin kendisi de birdir. Bak görüldüğü üzere c böyle var ya tereyağından kıl çeker gibi dercesine derler ya. Aha bak bu o. E fonksiyon bu arkadaşlarım. Fx buymuş. E sıfır. X'e sıfır yazdığı zaman herkesten tavuk gibi çil yavrusu gibi dağılıyor. Tek bir kaldı. Anlatabildim mi? Bak dediklerime geldiniz. Dediklerime geldiniz. Ezberli mezberli giderseniz olmaz diyorum. Al bak bir tane daha. Şimdi sen burada dx küp eksi x kare gördüğün zaman ne yazacağını bilmezsen bu soru gider ve çok çok kolay bir soru. Ne yazacaksın? Diferansiyel arkadaşlarım bu. İçinin türevi yani üç x kare eksi iki x yazacaksın ve dx yazacaksın. İntegralinde dx olmadan, şu yanında dx olmadan integral alamazsınız. Bölü x. Biraz güzelleyeceksin bunu. üç x kare x'e böldüm. üç x yaptı. Eksi iki x'i x'e böldüm. iki yaptı. Yani ayrı ayrı bölebiliyorum. Al bak. Şimdi integral almaya hazırsın. Aldım arkadaşlarım. üç x kare bölü iki eksi iki x artı c. Bitti. Bütün olay burada. X üzeri bir. Bir arttırdım. ikiye böldüm. Eksi iki x zaten iki x'in integrali. X'in türevi. üç x kare bölü iki. Eksi iki x artı c. Bunları yanlış işaretlemiyorum umarım. Bazen böyle e, ekrandan dolayı bir sıkıntı oluyor. Bakamıyorum. Bazen yanlış görüyorum. Ne yapacağız? Bölmenin türevi var mı? Yok. O zaman bir şekilde bölmenin türevi var mı diyorum. Bölmenin integrali var mı? Yok. Yöntem var ama o yöntemi bilmiyoruz daha. Bir sonraki derste anlatacağım. Bunu bir halledeceğiz arkadaşlarım. Bak ben ilk gördüğüm çarpanlarına ayrılıyorum bak. Bunu x kare parantezine alsam ben. X kare parantezinde x artı bir artı x artı bir. Bak gördünüz mü? İlk hemen çarpanlarını ayırmaya çalışıyorum. Ayrılıyorsa. Ayrılmıyorsa ileride göstereceğim yöntemleri deneyeceğim. Tabii karşına karışık bir soru geldiği zaman artık bütün hünerlerini göstereceksin orada. Bak x artı birler aynı. O zaman x artı bir parantezinde ne geldi? X kare artı bir bölü x artı bir geldi. X artı birler aynı. O zaman bunlar gitti o zaman. O zaman integral ne oldu arkadaşlarım? X kare artı bir dx. Aslında bu şekilde verilmiş. E, eşittir dedim. X kare integrali bir arttırdım. üç, üçe böldüm. Artı x artı c. Hani de böyle bir integral. X küp bölü üç Artı x artı c. Tamam. Anlaşabiliyor muyuz? Şimdi P bir polinommuş. Tamam mı? Px buymuş. E tamam bu olsun. E çok basit. iki x eksi altının artık integrali x kare eksi altı x artı c olarak biliniyor. Çünkü niye? E türevini de alsam bu şekilde yapar. Ya da iki tane x üzeri. Şöyle yapalım. iki tane x üzeri iki bölü iki. Bunlar gidiyor x kare. Neyin türevidir diye düşünsen bile aslında sen bu integrali bulacaksın. Şimdi polinomunun, polinomunun p üssü x polinomuna bölümünden kalan. Bu px polinomu. Yani p üssü x aslında belli p üssü x. Türevini aldığım zaman burası olacağı belli ama bir daha türevini alalım şuradan. X eksi altı. Şimdi diyor ki ben bu polinomu bu polinoma bölünce kalan dört. Yani polinom bilgisini sana türevle aslında ilişkilendiriyor. E arkadaşlarım ben herhangi bir polinomu herhangi bir polinoma böldüğüm zaman kalanını bulmak istiyorsam buna eşittir sıfır diyordum değil mi? E buradan iki x eşittir altı, x eşittir üç. X eşittir burada üçü yerine yazdığım zaman aslında P'de bu bana kalanı veriyordu. Bunu hatırlayabiliriz, tamam mı? Hatta anımsattım bile. O zaman P üçe ihtiyacım var. P üç dokuz eksi on sekiz artı C'den dört anlamı taşıyor. Anam yazıya bak. Anam yazıya bak. Eşittir. <clears throat> Şöyle yapayım. Eşittir dört. E tamam. C kaç oldu arkadaşlar bunlar? on üç oldu. P bir istiyor. Sen P x'i bir bul. P bir gelir. X kare eksi altı x artı on üç. bir yazdım. P bir bir eksi altı artı on üç. Kaç yapacak bu? sekiz mi yapacak? sekiz gibi bir değer. Yani aslında eskiden polinomu veriyordu bize. Şimdi artık polinomu integral yardımıyla sen bul diyor. Çok zorlamıyorum seni diyor. on beşe geldim. Şimdi on beşte P x bir polinom. Eyvallah. Polinomun derecesi on ikidir. Şimdi arkadaşlarım benim. Şimdi bu polinomun derecesi yani integralin derecesi on iki. Şimdi bak integral aldığın zaman basit bir uygulama yap. iki x dx dedim mesela. İntegrali x kare artı c geliyor. Bak derecen bir ise burada ikiye çıkıyor. Yani integral bir derece üste çıkarıyor. Bir derece büyütüyor. O zaman sen şimdi bu Px'in derecesine, derece Px'e a gibi bir şey desem. Derecesi a olsun. P kare demek yani örneğin x üzeri a'nın karesini almak demek x üzeri iki a demek. Yani derecesini iki a yapmak demek. E, x'te çarpmak demek arkadaşlarım. İntegralin içerisindeki dereceyi x üzeri iki a ile x'i çarparsam x üzeri iki a artı bir yapmak demek. Yani aslında şunu demek istiyorum. Buradaki derecem iki a artı bir. E, integral aldıktan sonra demek ki qx eşittir. İntegral bir kez dereceye arttıracağı için x üzeri iki a artı iki gibi bir şey oluyor.
Tamam mı? Şimdi Q x'in derecesi on ikiymiş. Yani bunun derecesi on iki. Yani bu on ikiymiş. iki a artı iki on ikiymiş. O zaman buradan iki a eşittir onmuş. O zaman a eşittir beşmiş. beş ise senin polinomun derecesi beş. Adam diyor ki türevinin derecesi kaçtır? E türevini, yani sen x üzeri beşli bir polinom alırsan, türevini alırsan e ne olacağı çok belli. beş tane x üzeri dört. dördüncü dereceden bir polinom olacak. Tamam mı? Yani yorum yapıyorum. Ya öyle miydi böyle miydi değil. Senin derecen bu. Acaba integral alırsam derecem ne olur diye birkaç tane böyle basit bir örnekle onu hatırlamaya çalışıyorum. Bak al aynısı. Aynısı. Yani dx yok ki burada. Ya bak dx yok. Şimdi o zaman şöyle yapıyorum. Bak ilk önce şuraya dikkat kesiliyorum. Bak ben bir integralimi bulayım arkadaşlarım. üç x kare artı bir d üç x kare artı bir neydi? Türevi çarpı dx bölü x. Değil mi? Şimdi burası ne yaptı? X'ler gitti altı dx. Adam diyor ki ben d bölü dx türevini alacağım. Kimin? altı dx'in. Yani integral alıp sonra türevi de alabilirsin ama dx'ler gidiyor. D'ler de integrale gidiyor. Eşittir altı oluyor. Bak burada. Ya da bunun integralini aldın altı x artı c. E adam sonra diyor ki sonra ben bir de bunun türevini alayım diyor. Bak anlatıyor sana bak bu türev operatörü, tamam mı? Yani türev gösterimi. E sen bunun türevini alınca yine altıya ulaşıyorsun. Dedik altı Adana mı? Şey, on altı Adana. Evet, evet gençler, sevgili gençler, bunu da bitirmiş olduk. Vallahi böyle kurstan sonra, derslerinden sonra iyi geldi bu video. Şimdi e, testimizi de çözdük. Bir dersimizi anlatmıştık. Üstünüze testimizi çözdük. Ş- şöyle siz bana bakarken ben de şuradan bir dahaki sayfaya bakalım. Belirsiz integral alma teknikleri. Artık öyle kafaya göre takılamayacağız. Yani hemencecik integrali alamayabiliriz. Bunun için tekniklerden bahsedeceğiz. İlk tekniğimiz arkadaşlar değişken değiştirme tekniği. Başka da bir tekniğimiz yok gibi sanki. O değişken değiştirme tekniğini çok iyi bir şekilde öğrenirsek basittir, kolaydır, hiçbir şey yoktur. Ama çok işimize yarayacaktır diyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. En kısa zamanda ikinci diğer video ile artık dördüncü video olacak. Dördüncü videoda karşınızda olacağım. İntegralli günler diliyorum. Matematik günler diliyorum. Allah'a emanet olun arkadaşlarım.